Rüyada merhem görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Merhem görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada merhem görmek. Merhem rüyada merhem görmek bir hastalık başlangıcı işaretidir. Rüyada merhem görmek bir hastalık başlangıcı haberidir. Sarı renkli ise hastalıktır. Melhem sürmek, olayların üstünü kapamak, gizlemek olarak yorumlanır. Rüyada yaranıza veya kanayan bir yerinize merhem sürdüğünüzü. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.